Evet, Türkiye'nin en özeli, en güzelinde Erciyes Kayak Merkezi'nde efsane ekiple birlikteyiz. Tarihler, takvim yaprakları 13.1.2024'ü gösterirken Ensar Hocam, Onur ve Hüseyin Deli olan, Deli olan. Evet, bizim bir de Fatih'imiz vardı. Nereye gitti o ya?
Mert gitti.
Yok, Mert'i diyorum da Fatih vardı bir de. Fatih yok muydu?
Yoktu abi, yok.
Yok muydu? Evet, o zaman ekip dedi ki Şeytan Deresi'ne götür bizi. Haydi bakalım, alışkanlık yapıyor ekipte. Şeytan Deresi o zaman. Buyurun gelin. Buyurun gelin dedim ben de. Biz de tutkulu, heyecanlı. Ah, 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 ah. Evet, şurayı tepe yapmış. Çıkabilir miyiz? Bence. Evet, sabah daha fazla geldiydik ama yapacak bir şey yok. Kaldık. Kaldık, çıkarıp gideceğiz yok artık. Hadi koçum. Oo, kim o ya? Vay, Ensar'a bak sen, açtı vallahi. Ensar'a bak, açtı. O zaman çözüp gideceğiz. Ensar nasıl açtı ya? Evet. Normal şartlarda tek seferde ayakları çıkarmadan buraya kadar gelebiliyoruz ama bu kez niye gelemedik? Evet, telefona şuraya gelince bakacağım. Evet. Kimmiş bu? Bakamadım. Face ID falan istedi. Neyse, aşağı inince bakayım.
Yukarıdan girdik ya.
He he.
Yukarıdan yanlış girdik.
Ha ha. Oradan girecektik zaten.
Azıcık aşağıdan girseydik daha hızlı gelirdik.
Niye? Öyle mi diyorsun? Neyse. Olsun bakalım. Evet. Olsun bakalım, olsun. Kış aydır. Kar yağsın. Evet. Tek problemimiz burası yumuşak. Ayakları. Hop.
Yer edelim. Ben ayakta bağlıyorum çünkü. Evet. Hazır mıyız?
Oo,
Ya hiç sorma, demin arkadaş korktu, korktu, korktu. Şuradan Kerim bir düştü ters. Kafasının üstüne vadiye girdi.
hadi ya.
Hiç sorma ya. <laughs> Evet. Haydi. Hadi bakalım. Soluksuz bir performans istiyorum. Hadi. Abi bir şey yok. Şöyle gideceğim, böyle gideceğim. Hadi. İlk sen dediler. İlk ben. Evet. Haydi bakalım. Türkiye'nin en özeli, en güzelinde Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin performansı videolardan bilmeyen yok. Deli olan manyak. O diyor. Ayakkabı diyor ayağa giyilir diyor. Hiç radyo mu olur diyor. İşte ondan. Bu kayak kayılır. Hadi. Oo, Hüseyin'e bak. Vallahi tadını çıkarıyor. Çok güzel. Evet, ekip performans. İşte bu. Woo! Yavaş, yavaş, işte o anlar böyle yansıdı. Oo, oo. İyi misin reis? Var mı sıkıntı?
Yok yok, sıkıntı yok.
Tamam.
Ufak bir kaza.
Popo popoya geldi. Popo popoya geldi. Objektiflere böyle yansıdı. İşte Onur. Evet. Daha önce bana da yapmıştı. Tam da burada. Ensar hocamda bir orkalık var. Orkalık. Katil balina gibi. Katil Blade gibi geziyor. Woo! Kimsenin ayak basmadığı o sertleşmemiş yerler. Gerçekten ayrı bu güzel. Ayrı bu güzel. Adamı gene uçuruyorduk ya. La oğlum nasıl gidiyor bu? Woo! İşte bu. İşte bu. Çok güzel. Çok özel. Türkiye'nin en özel Ensar bizi biçmeden bineydik hele. Ensar çok fazla riske giriyor. Hüseyin! Deme ulan! İşte bu. Şeytan Vadisi performans. İşte bu şekilde. Güzel. Ah! Oo, süper ya. Vallahi süper. İşte bu. İşte kayak merkezi. Ah. Ah. Lan buradan girseydik. Ah. Hadi bakalım, derenin içine girdik. Ah. Ah. Aa, buradan gelmemiştim ben daha önce. Ah. Güzel. Evet, buradan ilk defa kayıyorum desem hiç yalan olmaz. Oo, ben hep şuradan giderdim. Ama geldim ya. Geldim geldim. Buradan da geldim. Ensar hocam. Ensar hocam. Evet, kar yapıştı ekrana. Ve işte Şeytan Deresi performans bu şekildeydi. Bacaklar. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Nail oldum işte bu kara Acem şalı. Acemi kaya işte bu pistte. Türkiye'nin en özeli, en güzelinde kızakçılar, acemiler, işte hepsi bu ekranda, bu objektiflerde Türkiye'nin en özelinde, en güzelindeydiniz. İşte bu. Anlatmaya gerek yok. İşte kayak merkezi, işte kayakçılar, işte Hüseyin hocam, ardına Ensar, ardına Mert ve Onur. Deli olan yanlış yerlere gidiyor. Hüseyin'e ve ekibe teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Murat Anlı 33 Instagram adresi malumunuz, takip edin. Kanalımıza beğenip abone olursanız da sevinirim. Hoşçakalın dostlar.